Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D N R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene.
Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Mecit Coşkun'la birlikte Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Mecit abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Evet, şimdi e, hızlıca istersen Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor biliyorsun ki bir e, milli araya girdi. Dünya Kupası arasına girdi aslında tüm ligler ve bizim ligimizde de e, takımlarımız kamplara başladılar. E, birçoğu sanıyorum Akdeniz bölgesinde kamp yapıyorlar ki Antalya'da yapılıyor diye biliyorum. Şimdi istersen şöyle bu kampı, bu arayı Trabzonspor nasıl değerlendirecek? Önce bununla başlayalım, sonrasında da diğer gelişmelere geçeriz.
Son şampiyon Trabzonspor Ankaragücü beraberliğiyle sekiz gün izne çıktı. Milli futbolcular hariç. Teknik direktör Abdullah Avcı takıma sekiz gün izin verdi. Pazartesi günü toplanacak olan Bordo Maviler Salı günü Antalya'da kampa giriyor. on bir günlük bir kamptan bahsediyoruz. üç hazırlık maçı. Bunların bir tanesi Kocaelispor'la oynanacak. İki tanesi yabancı takımlarla. İkisi Antalya'da, bir tanesi de Trabzon'da. Tabii Abdullah Avcı her zaman söylediği gibi Kasım ayından sonra bizi izleyin e, sözünden sonra Kasım'da aslında beklentileri şu ana kadar karşılayamadı Trabzonspor. Biz üç e, maça çıktı, dokuz puan beklerken yine kayıplarına devam etti. Özellikle Ankaragücü ve ondan önceki Konya maçlarındaki kayıplar e, Trabzonspor için tarihi bir aslında e, fırsatın da kapısından dönmesine neden oldu. Şu anda lider Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını kapatma şansını kaybetti Trabzonspor bu beraberliklerle. Bu sezon öne geçtiği üç maçta e, Trabzonspor puan kaybetti. Bunları kaybetmese şu anda o kadar eleştirilmesine rağmen lider Fenerbahçe ile puanları eşitlemiş olacaktı. Trabzonspor bu sezon öne geçtiği üç maçta kaybettiği puanlarla tarihi bir fırsatı da harcamış oldu. Çünkü Karadeniz devi aldığı e, puan kayıplarını yaşamasaydı o kadar eleştirilmesine rağmen lider Fenerbahçe ile puanlarını eşitleyecekti ki Fenerbahçe'nin Jesus'la yükselişini hepimiz biliyoruz. Yere göğe sığdıramayan Sarı lacivertlilerle beraber zirvede yer alacaktı Karadeniz devi. Yani bu da aslında Trabzonspor'un bu kadar eleştirilmesinin e, temelinin doğru olmadığını gösteriyor. Biraz kımıldamayla e, ayağına gelen fırsatları değerlendirmesiyle Trabzonspor yine şampiyonlukta önemli bir favori olacaktır. Ki geçtiğimiz sezon dokuzuncu haftada ezeli rakibi Fenerbahçe'yi yenerek liderliğe kurulan ve bir daha bırakmayarak e, uzun süre sonra şampiyonluğa ulaşan Karadeniz devi bu sezon da aynısını yapabilir. Bunun için önünde büyük bir fırsat var. Çünkü tarihinde, tarihimizde ilk kez Dünya Kupası'nın e, Devre arasından önce gelmesi Trabzonspor için aslında tam bir e, ilaç reçetesi gibi oldu. Çünkü Karadeniz devi inişli çıkışlı bir performans sergiliyordu. E, ritim tutturamamıştı, eksikleri vardı. Hem e, yapılan yanlış transferler hem de takım içindeki uyumsuzluktan bahsediyoruz burada. Bunları bu bir buçuk aylık sürede rahatlıkla giderebilecek altın bilezik e, özelliğinde bir fırsata sahip Trabzonspor. Abdullah Avcı bunun planlarını yapmış durumda. SWOT analiz çalışmaları yaptırdı. Takımın eksilerini, artılarını Türkçesiyle röntgenini çekti aslında takımın. Şimdi Salı günü Antalya kampıyla beraber Trabzonspor, e, Abdul, Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın kafasında dört madde var. Trabzonspor iki, e, Dünya Kupası arasından sonra bambaşka bir kimliğe bürünecek. Bu e, şartlar yerine getirilirse. Bordo Mavili e, taraftarların yıllardır e, dile getirdiği, daha doğrusu sevdiği oyun şekli olan, daha agresif, daha dik oynayan, daha hücum eden bir takım görüntüsü ortaya çıkacak. Abdullah Avcı sezon başından beri söylediği işte oyun şekli bu, pas oyununa yönelik e, çalışmalar yaptık, böyle devam edeceğiz laflarından laflarını kullanıyordu. Ancak son hafta gördük ki oyun şeklini değiştireceğini net olarak ifade etti e, tecrübeli teknik direktör. Bu da Trabzonspor'un artık fabrika ayarlarına dönmeye başladığını gösteriyor. Antalya'daki kampta bunun e, temelleri atılacak ve ligle ki çok önemli bir derbiyle başlıyor. Fenerbahçe derbisi, bu da Trabzonspor için ayağına gelen bir tarihi fırsattır. Çünkü rakibini yendiği an zirveyle puan farkı üçe, sadece üçe düşüyor. üç puan kalıyor daha doğrusu sadece. Bunu değerlendirecektir Abdullah Avcı ve talebeleri. Bunun için Trabzonspor için hiçbir şey e, geç kalınmış değil. Bu sezonun yine e, en iddialı şampiyonluk adaylarından birisi olacağından hiçbir şüphemiz yok Trabzonspor'un.
Evet abi, aslında senin de söylediğin gibi ilk kez böyle bir duruma tanıklık ediyoruz. Yani Dünya Kupası'nın e, sezon arasına gelmesi gerçekten bizim de ilk kez tecrübe edeceğimiz bir şey olacak. Çünkü e, hiçbir dönemde böyle uzun bir ara verilmiyordu lige. Yani bir devre arası oluyordu ama hem daha kısa oluyordu hem de zaten o devre arası önceden planlanmış, yani her sezon olduğu için alışılagelmiş bir durumdu. Ama şu an e, olan o Dünya Kupası arası açıkçası e, bizi de merakla bekletiyor diyelim. Çünkü takımların e, Dünya Kupası arasından dönüşü bence çok kritik olacak ki abi. Senin de söylediğin gibi Trabzonspor Fenerbahçe ile karşılaşacak ve e, yani bu ikinci periyodun diyeceğim artık, ikinci devrenin demeyeyim. Bu ikinci periyodun açılış maçı bence e, ligin geri kalanı içinde çok kritik olacaktır.
Tabii şöyle bir e, dezavantajı var Trabzonspor'un bu sezon. İstanbul takımlarının çok fazla olması şampiyonluk yarışındaki takımların aslında deplasman kabusunu yaşamamasına e, sebep oluyor. Trabzonspor'un bu avantajı maalesef yok. Karadeniz devi bir hafta evinde oynadıktan sonra yine uzun seyahatlerle başka şehirlere gitmek durumunda kalıyor.
Ama e, Dünya Kupası'ndan sonra Trabzonspor'da bir e, avantaj elde edecek. Trabzonspor neredeyse yedi yüz gündür kendi mabedi olan Akyazı'da mağlup olmuyor. Rakiplerinin korkulu rüyası olmuş durumda. Trabzonspor önümüzdeki e, Süper Lig'den bahsediyorum şu an. beş maçın üçünü evinde oynayacak. Bunlardan en önemlisi de dediğiniz gibi Fenerbahçe derbisi. Bu tarihi fırsatı değerlendirmek isteyecektir. E, rakibini yenerek yeniden zirveye e, doğru koşmaya başlamak isteyecektir. Tüm planlarını buna göre yapacaktır ki burada Trabzonspor taraftarına da seslenelim. Son haftalarda e, tüm çağrılara rağmen e, Akyazı tribünlerinin boş kalması tabii ki takımı olumsuz etkiliyordur. Hep Abdullah Avcı ne diyordu şampiyonluk sezonunda da bu sezonda? Birlikte defans, birlikte hücum. E şimdi bir kişi e, taraftar eksikliği nedeniyle takımın e, oynayama, oynayamayışı, yani bunun eksikliğini fazlasıyla hissetmesi ki bunu futbolcular da bizzat dile getiriyorlar. Bu eksikliği gidermesi lazım taraftarın. Yani kaçan bir fırsat yok. Evet, yani beklentilerin altında bir performans sergilemiş olabilir. Son şampiyon olduğu için e, daha da işte bu sezonu da force edecek bir takım görmek istiyor taraftar. Ancak geçmişe dönük baktığımızda şampiyonluk sendromu diye bir sendrom da yaşanıyor. Bundan önce bu takım, e, bu sendromu herkes yaşadı. Yani Beşiktaş'ın şampiyon olduktan sezon sonra işte art arda olmuştu. E, ligi yirmi iki puan arkada bitirmesi, Başakşehir'in düştüğü durum, Fenerbahçe keza aynı şekilde. Trabzonspor ta- taraftarın takıma küsme hakkı yok. Evet, eleştirebilirsin. Abdullah Avcı'nın oyun şeklini eleştirebilirsin. Yapılan transferlerin yanlışlığını dile getirebilirsin. E, defans hattının işte iyi oynamadığını eleştirebilirsin. Her şey yapılabilir ancak takıma küsemezsin. Çünkü bu takım e, taraftarsız eksik kalıyor. Yani iyi günde nasıl destekleniyorsa ki şampiyonluk kutlamaları bütün dünyada viral olmuştu. Sosyal medyayı sallamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz milyar görüntülemeye ulaşarak tarihi bir rekor kırmıştı. Trabzonspor bu sezonda aynı şeyleri yapabilir. Sadece biraz daha sabır, sabretmek lazım. Ben bunu söylemiyorum tabii. Abdullah Avcı'nın hataları yoktur, takım iyi oynuyor. Bunlardan bahsetmiyorum. Tabii ki Abdullah Avcı da yaptığı hatalardan dönecek, oyun şeklinin, sisteminin değişeceğini söyleyerek zaten bir öz eleştiri yapmış oluyor. Sonuçta yine bek, trans, e, taraftarın beklediği bir dik oynama e, moduna geçecek. Modunu açmış olacak. Şampiyonluk ateşini yakmış olacak ki bu sezon bir kere şampiyonluk e, lafını kullandı Abdullah Avcı. Yani Abdullah Avcı da bu geride kalan on üç haftadan derslerini almıştır. En önemlisi de devre arasında, devre arası, yönetimin devre arasındaki transfer dönemi için attığı adımlar. Abdullah Avcı tabii ki takımı teknik, taktik anlamda, kondisyon anlamda hazırlayacaktır ama yönetime de büyük iş düşüyor burada. Yönetim de zaten üzerine düşeni yapıyor.
Yerli e, oyunculardan beklediği verimi alamamıştı. Alamıyor Trabzonspor şu an. Yusuf Yazıcı mesela büyük bir hayal kırıklığı. E, giderken çok büyük paralara gitti. Avrupa'nın işte Lille transfer olmuştu. Geçtiğimiz sezon Moskova'da yine fırtına gibi estirdi ama Trabzonspor'da şu ana kadar beklentileri karşılayamadı. Sağ kanatta Visca'nın dönecek olması gerçekten büyük bir transferdir. Ama burada Trabzonspor yönetiminin Galatasaraylı Yunus Akgün'le ilgilenmesi de çok önemli. Yunus gerektiğinde sağ kanatın yanı sıra sol kanatta da merkez on numarada da oynayabiliyor. yirmi iki yaşında bir futbolcu. Galatasaray'la e, Trabzonspor yönetiminin temas kurduğunu biliyoruz. E, genç futbolcunun yetkililerle İstanbul'da bir sohbet toplantısı geçtir, e, gerçekleştirildiğini de biliyoruz. Yani Yunus girişimi de var. Yine forvet takviyesi olacak. İşte büyük bir değişim yaşanacak Trabzonspor'da. O yüzden taraftar hiçbir şekilde takıma küsemez, eleştirebilir, yerden yere vurabilir. Bunların hepsi kabul edilir. Ancak e, tribünlerin dolması şart. Aynı şekilde başarıyı bekliyorsa Trabzonspor, evet yine Konferans Ligi'nde devam edecek Trabzonspor. Evet, Avrupa Ligi'nde devam edemedi. Bu e, üzmüştür tabii taraftarı. Ancak yine Türkiye Kupası, Süper Lig şampiyonluğu ve Konferans Ligi'nde devam ediyor takım. Bu kadar yerden yere vurulan, eleştirilen e, bir takımın hala üç kulvarda da olması bence kayda değer bir e, durumdur. Taraftar bunu göz önüne alarak tribünleri kesinlikle doldurmalı. Yönetim de zaten üzerine düşeni yaparak bilet fiyatlarında indirime gitti. Ne olursa olsun. Yani bu takım taraftarın takımı. Ne kadar kızsak da, ne kadar kızsa da, bağırsa da, eleştirse de sonuçta tribüne giderek Trabzonspor'u desteklemek, desteklemek durumunda geçtiğimiz sezonki gibi. Yani sadece iyi gün dostu değil, kötü gün dostu da olmak zorunda. Trabzonspor bu hengameden, bu çalkantılı dönemden çıkacaktır kısa süre sonra. Bunu hep beraber göreceğiz zaten. Burada dediğimiz gibi yine eleştir, eleştiriler yapılsın. Yine e, futbolcular futbolculara da aslında bireysel tepkiler de yanlış. Çünkü geçtiğimiz sezon e, Abdülkadir Ömür'ün düştüğü durum ortada. Ondan sonra Abdullah Avcı'nın sahip çıkması sonrası yirmi üç e, yaşındaki on numaranın sezonu rekor kırarak istatistik anlamda tamamlaması da hafızamızda. İşte Abdülkadir Ömür'ün sözleşme uzatması, yine Hüseyin Türkmen'in e, sözleşmesinin iki bin yirmi yediye kadar uzatılması iş transfer anlamında kafaları rahatlatmış durumda. Biraz daha dokunuşlarla, yani Yusuf Yazıcı'nın devreye girmesi gerekiyor biraz daha. İşte Abdülkadir Ömür'ün biraz daha beklentileri karşılaması gerekiyor. Yine defansta değişim olacak. Dediğimiz gibi bu e, Hüseyin Türkmen'den beklentiler büyük. Abdullah Avcı çok şans vermediği e, Lahlemi tipindeki oyuncuları Dünya Kupası arasından sonra daha çok kullanmayı düşünüyor. Yani E, Trabzonspor'u uzun süre sonra şampiyonluğa taşıyan, yine Süper Kupayı kazandıran e, Abdullah Avcı hatalarından ders aldı. Artık kadroda hem iç e, değişim yaşanacak hem de takviyelerle kadro güçlenecek. Bu kadar yere göğe sığdırılmayan Trabzon, e, Fenerbahçe ile de puan şans, e, farkını üçe indirme şansı var Trabzonspor'un. Yani Dünya Kupası arası sonrası yepyeni bir başlangıçtan bahsediyoruz. Bunun için e, gerekli çalışmalar yapılıyor. Taraftar merak etmesin.
Evet abi, gerçekten sezonun geride kalanını çok iyi özetledin. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların için.
Videomuzu sonuna kadar izleyen Trabzonspor taraftarlarına da teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, Futbol Plus izleyicilerine de teşekkür ediyoruz. Bizi izleyerek destek oldukları için diyelim. Kanala abone olarak da önümüzdeki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.